Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Bu hayatta herkesin pişmanlıkları, hüzünleri ve keşke yapmasaydım dediği çok şey olmuştur. Benim de keşke yapmasaydım dediğim çok şey oldu. Adım Burak. Şu an kırk beş yaşlarındayım. Sizlere yaşadığım ve hala etkisinde olduğum bir olayı anlatacağım. Halen bu olaylardan ötürü psikolojik destek alıyorum ve hastanede hapis gibiyim. Fakat yeterli olmuyor. Her akşam yaptıklarımdan ötürü kötü rüyalar görüyorum. Bunları isteyerek yapmamıştım. O zaman cezam neydi? Bitmesi gerekiyordu. Öyle söylenmişti bana. Olayları izninizle baştan anlatayım. O zamanlar hayat olduğundan güzeldi. Genç ve yirmi iki yaşlarındaydım. Hiçbir şeyi umursamazdım. Hayat, para, hiçbir umurumda değildi. Bir nevi baba parasıyla geçiniyordum. Bir mesleğim veya çalışacak bir işim de yoktu. Bunu kendim istemiştim. Bir işe ihtiyacım yoktu. İşleri sevmez. Kendi işimin patronu olmak isterdim her zaman. Kim istemez ki? O zamanlar kötü alışkanlıklarım çok vardı. Sigara, içki ve kumar bile oynardım. Sanki çok param varmış gibi. Bunlardan başka aktivite yapmak istemez. En az iki günde bir arkadaşlarla toplanır içerdik. Babam kızar fakat artık bir şeye yaramayacağımı anlamış olacak ki kızmayı bırakmıştı. Kızmak da haklıydı. Ev için çalışıyor. Onun çalıştığı ve alın teriyle kazandığı parayı kumara, içkiye, sigaraya harcıyordum. Her şeyin başladığı gün o perşembe akşamıydı. O zaman yine kumar oynamış, paramı kaybetmiştim. Bunlar küçük kumarlardı. Para veya eşya kaybedilen türde basit şeyler. Zaten o kadar da zengin değildim ki büyük kumarlar oynayayım. O akşam her zaman yaptığım gibi fazla fazla içki almıştım. Kumarda yenildiğim için fazlasıyla içmiştim. Ahmet'le içiyorduk. Akşam saatleriydi ama umursamıyordum. Ahmet'in ailesi yoktu. O da benim gibi işsizdi. Ama bir şekilde az da olsa para bularak geçimini sağlayabiliyordu. İçmeyi özlemişim kardeşim demişti sırıtarak. Ona doğru gülümseyerek baktım ve zaten iki gün önce içmedim mi lan dedim. Biraz gülüştük, şişeleri çıkardık. Kafalarımız güzel olmuş. Yol kenarında gülüşerek eğleniyorduk içkinin verdiği sarhoşlukla. Hatırlayabiliyorum olanı biteni fakat rüya gibiydi. Ahmet'in olduğu yerden simsiyah büyük bir yılan çıktı. Ne ara evden çıkmış, dışarıya gelmiştik. Orman gibi bir yere oturmuştuk ve bunları yaşıyorduk. Anlayamıyordum.
O yılandan ilk başta korktum ama içkinin de verdiği cesaretle elime bir taş alıp onu yılana sertçe fırlattım. Taş tam da yılanın kafasına isabet etmiş. Oracıkta ölmüştü hayvan. Ahmet yılanın başına giderek diz çöküp yılanı kuyruğundan tutarak baş aşağı duracak şekilde sallamaya başladı. Ne yapıyorsun lan manyak dedim yanına koşup. Öldü, öldü diyerek deliler gibi hem kafasını sallıyor, hem yılanı sallıyor, hem de yüksek sesle gülüyordu. Korkmuştum bu halinden Ahmet'in. Hiç içki içerken böyle yapmazdı. Bir problem olduğunu düşünerek sarstım birkaç defa. Tepki vermeyince okkalı bir tokat yapıştırdım. Kendisine gelmiş, elinde yılan görünce hem tiksinti hem de korkuyla yılanı hızlıca fırlatmıştı. Yılan yakınımızdaki mezarlığa düştü. Hadi lan, hadi gidelim buradan dedi Ahmet ve arabaya bindi. Evet, biz sarhoş kafa bir mezarlığa gitmişiz. Orada oturmuşuz. Daha sonra da bu hadiseler yaşanmış işte. Hepsini ayıldıktan sonra parça parça düşünerek tamamlıyorum. Yolda giderken Ahmet sarhoşluğun biraz da geçmesiyle arabayı yavaş kullanıyor. Hem de temkinli şekilde sürüyordu. Nihayet kazasız belasız eve dönmüştük. Ben indim arabadan. Ahmet inmemişti. Belli ki o evine gidecekti. Kaza yapabilir, başına falan bir şey gelir, kötü bir şey olmasın diyerek düşündüm ve ailemle kaldığım evime davet ettim onu. Ailem Ahmet'i tanırdı. Fazla samimi değillerdi ve uyuyorlardı. Ona kendi yanımda bir yer yatağı hazırladım ve birkaç dakikaya dalmışım zaten. Tam uyumuş gibi olacakken yeniden uyandım. Sıçrayarak uyanmış. Oldukça da korkmuştum. Saate baktığım zaman üçü geçmişti. Neredeyse hiç uyumamıştım. Ne ara bu kadar saat geç olmuştu. Susama hissi vardı. Mutfağa gitmeye üşensem de susuzluğa dayanamadım ve mutfağa gitmek için doğruldum. Mutfakta sürahiden su içecektim. Suyu doldurdum ve tam ağzıma götürürken arkamda bir gölge olduğunu fark ettim. Ahmet gelmiştir veya ailemden biri kalkmıştır diyerek arkama baktım. Gördüklerimi başka bir insan görseydi eğer kalp krizi geçirebilirdi diye düşünüyorum. İlk başta normal görünen bir kızdı. Şaşırdım. Eve nasıl girdi diye düşündüm. Kızın saçları olduğundan uzundu. Neredeyse ayaklarına gelecek şekildeydi. Saçlarını süzerken ayakları dikkatimi çekti. Ayakları at toynağı gibi ve tersti. Sanki bir şekilde kıvrılmış gibiydi. Ona baka kalmış, her yerimin titremesiyle bardağı elimden düşürmüştüm. Bardak gürültülü şekilde kırılırken ve içerisindeki su saçılırken kız beni öldürdünüz diyerek cırtlak bir ses tonuyla bağırdı. Ne olduğunu anlamadan kendimi yerde buldum. Ailem seslere uyanmış, ne olduğunu anlamak için yanıma gelmişti. Son olarak Ahmet de geldi. Ahmet, iyi misin kardeşim diye soruyordu. Babam araya girerek yine sen içki mi içtin, ne zaman bırakacaksın bu şeyleri diyerek yüksek bir sesle bağırdı. Ona sinirlenmiştim. Bana çocukmuş gibi bağıramazdı.
Elimi duvara vurarak hızlıca odaya yöneldim. Çok sinirlenmiştim. Ne olduğunu ne bittiğini sormuyor, geliyor boş yapıyor diye düşünürken içeri Ahmet girdi. İyi misin kardeş? Ne oldu diye sordu. İyiyim diye cevap verdim kısık bir sesle. Ne olduğunu tekrar sordu. Şimdi anlatmayacağımı, sabah anlatacağımı söyleyerek yatağa geçtim. Direkt uyumuştum. Sabah uyandığımızda biraz kahvaltı etmiş, sonra da bahçeye çıkmıştık. Evimiz müstakil evdi ve bir bahçesi vardı. Bahçemiz sakin bir alan olarak görünüyordu. Çimler sonbaharın güneşi altında parlıyordu. Ağaçların gölgeleri küçük bir havuzun etrafında çimenleri süslüyordu. Çevredeki bitkiler güzel kokular salıyordu. Biraz ileride duvarların arkasında ufak bir çeşme vardı. Köylük bir alandan farksızdı. Çay içerken Ahmet'e ne söyleyeceğimi düşünüyordum. Onu da dünkü olaylardan dolayı korkutmak istemiyordum ama söyleyeceğim demiştim ve bence de söylemeliydim. Çok doğru olacaktı olanları anlatmak. Olayları baştan sona eksiksiz anlattım. Dün su içmeye kalktığımı, sonra ise arkamda bir gölge gördüğümü ama sizden biri olduğunu sandığımı, baktığım zaman saçları uzun, ayaklarına kadar gelen bir kız gördüğümü söyledim. Garip özelliklerini, ayaklarının ters olduğunu da ekleyerek korkuyla anlattım. Anlattığım zaman Ahmet de benim gibi korkuyla bakıyor ve belli ki bir şey düşünüyordu. Düşüncelerinden sıyrılmış olacak ki bana doğru dönerek, "Lan boş ver, dün ikimiz de içkiliydik. İçkili kafa oğlum, halüsinasyon görmüşüzdür. Takma kafana, salla gitsin. Hem ne olacak ki? Bak bugün de biraz para bulur ve yine içeriz güzel güzel. Kafayı buluruz. Belki bir de iddia oynarız. Parayı da kırarız." Ahmet dedikleriyle beni yine eski neşeli halime döndürmüştü. Hakkı gerçekten benim üzerimde çok büyük. Asla ödeyemem. En iyi arkadaşım da Ahmet. Tamam diyerek kalktım ve Ahmet'le arabasına doğru ilerledik. Biraz gezmiş, biraz sevdiğimiz türde içkilerden almış geri dönmüştük. Ama iddia oynamadık. Dünkü tatsız olaydan sonra babamdan para istemeye çekiniyordum. Neyse sonunda yorgun argın eve gelmiştik. Babamın içkileri görmesini istemediğim için hızlıca odaya çıkardık. Yine sorun yapmasını veya tartışma çıkarmasını kaldıracak durumda değildim. Ahmet'le sohbet ederek film izlerken annem odanın kapısını çalarak içeri girdi. Çay falan ister misiniz dedi ve gerçekten de iyi olurdu. Olur dedim filme bakarken. İkimiz de filmden gözümüzü ayıramıyorduk. Oğlum dedi annem birkaç kere. Yine filme bakarak ne diye tepki verdim. Bak bir dedi hafif sert bir tonla. İster istemez gözlerimi ona doğru çevirdim. Aman Allah'ım. Annem ayakları ve elleri ters dönmüş. Elinde yılan tutar bir vaziyette bize bakıyordu. Korkudan bağırdım. Bağırmamı duyan Ahmet anneme doğru baktı ve anında dua okumaya başladı. Okuma diye bağırarak annemin suretindeki bilmediğim şey yok olmuş. Elindeki yılansa yere düşmüştü. Gerçek olup olmadığını anlamak için yakınına giderek yılana dokundum. Bu gerçekti. Bu imkansız bir şeydi. Nasıl olabilirdi ki?
Ahmet de ben de kas katı kesilmiş, korku dolu bakarken tekrardan annem içeri girdi. Korkudan ikimiz de bağırdık. Korktu tabii kadıncağız. Yılanı da görünce kalbine inerdi tabii insanın. Anneme yardımcı olarak koltuğa doğru oturttum. O anda o yılan ortadan kayboldu. Ahmet bir bardak su getirdi ve içmesine yardımcı olduk. Babam da gelince olanları anlattık. Tabi o süre zarfında evin içinde yılanı da aramadık değil, yoktu. Babam geldiğinde her zamanki gibi yine bağırmaya başlayarak "Neye bulaştın lan yine? İçki kumarın yetmiyor. Şimdi de büyüye mi bulaştın? Cinler mi musallat oldu? Ne yaptın?" diyerek sert çıkışmış, duvarlara yumruk atıyordu. Ahmet babam sakin olsun diye bir şeyler söylerken ben de kara kara ne olduğunu düşünüyordum. Neyse, yarın bir çaresine bakacağız artık, yatın şimdi dedi ve çıktı babam. Biz de yatacak hal mi vardı ki? Nasıl yatacaktık? Zihnimde düşünceler dolaşırken uykuya dalmışım. Sizlere hatırladığım kadarıyla anlatabileceğim bir rüya gördüm. Rüyamda Ahmet ve ben her şeyin başladığı, yılanı öldürdüğümüz yerdeydik. Yılana taş attığım zamanı görüyordum. Ama sanki görünmez olarak başkasının gözünden görüyordum. Yılana atılan taş birden bir kaya haline aldı ve kafasına hızlı bir şekilde düştü. Yılanın içerisinden bir gölge çıkarken yılan can veriyor ve gölge de benim gördüğüm uzun saçlı kız halini alarak boylu boyunca yere seriliyordu. Ölmüştü ve şimdi biz mi öldürmüştük onu? Ahmet yılanı salladığı zaman o varlıklar gibi birkaç irili ufaklı varlık gelerek etrafımızı sardılar. Bize bir şey yapamıyor, dokunamıyorlardı. Ama orada da izlerken fazlasıyla korktuğumu hissedebiliyordum. Uzun boylu bir varlık vardı. Boyu iki metre, cüsseli bir şeydi. Kaslı ve korku yaratan bir görünüme sahipti. Dikkat çeken büyük boynuzları ve gölgemsi şekli vardı. Tüm varlıkların önünde duruyor. Sanki bir lidermiş gibi görünüyordu. Yanında uzun ve bakımsız kılları olan, iğrenç ve korkunç görünümlü, tırnakları uzun ve pis, ayakları toynak gibi üç varlık duruyordu. Sırtlarında kılıç gibi bir silah olan ama tam olarak kılıca benzemeyen, neye benzediğini de tam hatırlayamadığım bir şey vardı. Korku verici ve ürkütücü bir şekilde duruyorlardı. Bunları daha iyi anlatmam veya betimleyebilmem mümkün değil. Çünkü hiçbir şeye benzetemedim ve korkudan kalp krizi geçirecek türde korkunç durduklarından bu kadar anlatabiliyorum. İki asker benzeri varlık ölen varlığın yanına giderek onu alıp yok oldular. Cüsseli varlık ve bir asker benzeri varlık kalmıştı. Sadece asker benzeri varlık kaldığı zaman da biz gidiyorduk. Rüya bitiyordu ve korku içinde sıçrayarak uyanıyordum. Neydi bunlar? Cin mi? Neden olmuştu ki? Biz ne öldürdük? Yoksa yılan bilinçaltıma işlemiş, içkinin verdiği etkiyle karışarak bana böyle halüsinasyonlar mı gösteriyordu? Bunları düşünmüş, yine dalmışken Ahmet korku içerisinde uyanarak "Kardeşim bir rüya gördüm" dedi.
Rüyasını benimkiyle benzer anlatmıştı ve oldukça şaşırmıştım. Babama güvenerek yarın kurtulacağımızı umut ediyordum. Ahmet'e bunları söyleyerek ikimiz de uyumaya devam ettik. Yine bir sıçramayla uyanmıştım ama bu sefer kötü bir şey olmuyordu. Kapı aralıktı ve annem Kur'an okuyordu. Kur'an içime huzur verirken rahat hissetmemi, tüm olanları unutmamı sağlıyordu. Ezanın okunacağı saatlerdi ve belli ki annem namaz için kalkmıştı. Kur'an sesi kesildiği zaman yine içimi bir huzursuzluk kapladı. Annem muhtemelen abdest tazeleyecekti. Bundan dolayı Kur'an'ı kapatmıştı. Huzursuzluğumun geçmesi için bir şeyler düşünerek belki tekrardan uyumaya umut ederek yatağımda bir sağa bir sola dönüyordum. Beş dakika bile olmadı. Kapı gıcırdayarak biraz daha açıldı. Gözlerimi kısarak baktığım zaman aralık kapıda kimse yoktu. Biraz daha odaklanarak baktığım zaman bir varlık duruyordu orada. Uzun, tüylü ve korkutucu bir görünüşü vardı. Koyu renkli kürke benzer çarşaf gibi bir gölge üzerine iliştirilmişti sanki. Uzun tırnakları, sivri pençe benzeri çenesinin altındaki iğrenç görünümü beni korkutuyordu. Üzerinde sanki bazı semboller vardı. Kafasındaki kurşun rengi yıldız, göğsünde beyaz bir leke, karnında üç çember işareti vardı. Tüm bu sembollerin ne olduğunu merak ediyordum. Kötü kokusu, korkutucu görünüşü ve üzerindeki semboller korkmama sebep oluyordu. O varlık ezanın okunmasıyla birlikte aniden ortadan kayboldu. Size bunu çok ayrıntılı bir şekilde betimliyorum. Niye mi? Çünkü onu defalarca kez zihnim bana gösterdi. Her boş kaldığım anda, her karanlıkta, her ürktüğüm zaman o şeyin görüntüsü gözlerimin önüne geliyordu. O gün nihayet sabah olmuş, hepimiz uyanmıştık. Ahmet'in arabasıyla bugün için babamın ayarladığı hocaya gidecektik. Ama içimde bir huzursuzluk vardı her zamanki gibi. O hocaya nedense gitmek istemiyordum. Neyse, Ahmet'in arabasıyla hocanın bulunduğu yere doğru yola çıktık. Yol üç veya dört saatlikti. Gitmemiz uzun sürecekti. Giderken benle Ahmet garip ruh halleri içerisindeydik. Ahmet kafası karışık gibi bir halde, bense korku dolu, acaba ne zaman tekrardan görüntüsünü gösterecek veya rüya göreceğim diye düşünür haldeydim. İki buçuk saat kadar dayandıktan sonra uyumaya karar verdim. Keşke vermeseydim. Uyuduğum zaman rüya göreceğimi düşünmüştüm ve öyle de olacaktı. Rüyamda karanlık bir mezarda yatıyordum sanki. Hareketsizdim. Ellerim, kollarım bağlı gibi duruyor. Kıpırdayamıyordum. Tüm o mezarda sadece karanlık vardı. Karanlıkta uzun bir süre birisinin gelmesini bekliyordum. Sanki hiç bitmeyecek, sonlanmayacak bir rüya gibiydi. Sonrası ise etrafta yılan sesleri duymaya başladım. Kulakları parçalayacak türde korkunç sesler duyuyordum. Sonra bir anda yılan gibi görünen birkaç varlık ve kara gölgelere benzeyen, kırmızı gözlü, irili ufaklı cin olduğunu düşündüğüm şeyler göründü.
Etrafımda çember oluşturarak, garip kelimeler söyleyerek ayin tarzında bir şey yapmaya başladılar. Karanlıkta sadece kırmızı gözlerini görebiliyordum. Hissediyordum ki bu varlıklar bana bir şey yapmak istiyorlar. İçimde bir korku ve titreme hissi vardı. O korkuyla o karanlık mezarda dua etmeyi düşündüm. Belki kurtulabilirdim. Dua okumaya başladığım zaman bir varlık uzun tırnaklı eliyle beni havaya kaldırıp fırlattı. Bir varlık da sanki ışınlanır gibi yanımda biterek uzun tırnaklarını boğazıma saplar şekilde boğazımı sıkmaya başladı. Nefes alamıyor. Bu işkencenin bitmesini istiyordum. Dua okuyamıyor. Vücudumu bile kontrol edemiyordum. Ama sonunda uyandım. Uyandığım zaman babam, annem, Ahmet hepsi başıma toplanmış. Babam bana sert bir tokat atmıştı. Herkes ne olduğunu sordu. Ben de olanları anlattım. Hepsi şaşırmış. Ahmet söze girmişti. Senin gibi ben de garip rüyalar görüyorum aslında. Senden daha inançsızım bu cin konularında. Ondan dolayı sana fazla anlatmak istemiyorum. Ama aynı türde rüyaları ve daha değişiklerini görüyorum demişti. Şaşırmamıştım. Çünkü ne bok yediysek birlikte yemiştik ve olanlar ikimize birden oluyordu. İçimden eskiden annemin öğrettiği duaları okumaya başladım. Nihayet bir şekilde hocanın evine varabilmiştik. Bu iş de tahmin ettiğimiz kadar kolay olmamıştı ya. Hocanın evi uzun bir yürüyüş sonrasında köyün en uzak kısmında bulunuyordu. Evin dışından bakıldığında eski, küçük ve bakımsız bir görünüme sahipti. Çatısının altında çürümüş kırmızı tuğlalar hocanın evinin eski görünümünü vurguluyordu. Mavi boyalı küçük bir kapı evin ön tarafına açılıyordu. Kapının üstünde küçük, üçgen bir camlı pencere vardı. Pencereden içeri bakıldığında evin içinde kalın ahşap tablolarla kaplı küçük bir salon ve iki küçük odası olduğu görülebilirdi. Odaların içinde koyu renklerin kullanıldığı ahşap mobilyalar vardı. Bir köşede hocanın çalışma masası olarak tahmin ettiğim bir masa bulunuyordu. Geometrik şekiller, semboller, kağıtlar ve çeşitli eşyalar bulunuyordu. Hocanın evi köyün en uzak kısmında eski ve bakımsızdı. Ama yine de huzurluydu sanki. Ancak biraz daha dikkatli bakınca hocanın evinde hiç dua benzeri bir şey yoktu. Tablolarda farklı şeyler yazıyor, ilginç semboller vardı. İçimi nedense sonradan bir ürperti sardı. Bunun hoca olduğunu düşünmüyordum ve doğru da tahmin etmiştim. Hoca olduğunu düşündüğümüz adama babam tüm olanları anlattı. Hoca bir tas, bir bıçak, biraz tuz getirdi. Tuzu tasın etrafına dökerek bir çember çizdi. Tasın içerisine farklı bir sıvı dökerek kanlarımızı içine akıttı. Sözle geçmişimize bakarak bir şeyler salladı ve kıytırık iki muska verdi. Borcunuz yedi yüz lira. Muskalar bedava dedi. Sanki dalga geçiyordu bizle.
Babam hiç düşünmeden verdi. Bizi düşünüyordu sonuçta. Ahmet istemese de ödetmedi. Fakat tam çıkacakken garip bir şeyler olmaya başladı. Hocanın arkasına baktığım zaman çarşafımsı tülden bir gölgeye benzeyen, boynuzlu ve diğerlerinden biraz farklı bir varlık geldi. Ahmet de benim baktığım yöne baka kaldı. Annem dışarıda bekliyor ve babamsa hala yanımızdaydı. Biz durunca ve hoca da neden baktığımızı anlamaya çalışınca babam da hocanın arkasına baktı. Ama belli ki bir şey göremiyordu. Hoca da anlamsız gözlerle arkasına baktığı zaman kaskatı kesildi. Korkmuş ve korkudan gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Cin üzerine saldırdı. Cinin enerjisinden burnum kanıyordu. Babam da olan şeylerden dolayı görmese de ve hissetmese de o da korkmuştu. Derken cin adamı yerden yere çarpmaya başladı. Babam besmele çekerek kapıyı açtı ama açmasıyla savrulması bir oldu. Kapı tekrar kapanmıştı. Olanlar adeta bir rüya gibiydi. Hoca ağzından kanlar gelerek yanımızda öldü. Ağzından kanlar akarken yere yığıldığı zaman görmüştüm. Birkaç saniyede olması imkansızdı ama her tarafı morluklar içinde kalmış. Elleri, ayakları ve kafası ters dönmüştü. İç organları iğrenç biçimde etrafa saçılmıştı. O an içimde bir şey hissedemiyordum. Sadece ömrünün sonuna gelmiş bir şarlatandı hoca. Düşünceme göre nefes alması bile hata. Vücudu kanlar içinde yerde yatıyordu. Kötü kokusu odanın havasını kaplamıştı. Gözleri çıkmış, yüzünde bir korku ifadesi vardı. Eklemleri kırılmış, vücudunda her taraftan kan ve irin akıyordu. Daha korkutucu olanı ise vücudundaki tüm iç organların savrulmasıydı. Korkudan dizlerimin bağı çözülmüş, orada olmayıp bu görüntüyü görmemek için her şeyimi verebilirdim. O anda ölümün ne kadar korkunç olabileceğini içimde hissetmiştim. Midem bulanmıştı, kusmaya başlamıştım. Hızlı bir şekilde odadan çıkmaya başardık. Bacaklarımın titremesiyle yürümem zorlaşıyordu ama arabaya hepimiz gelebilmiştik. Annem orada ne olduğunu bilmiyordu. Görmemişti veya duymamıştı bile. Ama o çıkan sesleri nasıl duymazdı ki? Herkes tartışırken babam elini kaldırıp hepimizi durdurdu. Telefonla birisini aradı ve açmasını bekledi. Karşıdaki kişi açtığı anda hızlı hızlı olayları anlatmaya başladı. Adam sakin olması gerektiğini söyleyerek hızlıca yanıma gelin diyerek telefonu babamın suratına kapattı. Hızlıca arabayla babamın konuştuğu adamın yanına gitmeye başladık. Bulunduğumuz yere çok yakındı ve babam adresi biliyordu. Geldiğimiz zaman diğer eve nazaran daha bakımlı, köy meydanında duran güzel yapılı, sade bir ev karşıladı bizi. Evin içine girdiğimiz zaman bizi yirmi yirmi beş yaşlarında bir kişi karşıladı. Bu muhtemelen hocanın oğlu olmalıydı. Merdivenleri çıkarak hocanın bulunduğu odaya kadar geldik. Girdiğimiz oda garip tablolarla bezenmişti. Duvarlar ve tavanlar büyük kalınlıkta kumaşlardan oluşmuştu ve her bir kumaşta çeşitli doğa yazıları vardı. Odayı daha çok kırmızı, sarı ve turuncu renkleri sarmıştı. Orta kısmında ise bir araya gelerek düzenlenmiş minderler vardı.
Bir minderin üzerinde yetmiş yaşlarında bir adam duruyordu. Etkileyici görünüşü, uzun siyah saçları ve alnındaki kırışıklıklarıyla kendini belli ediyordu. Elindeki tesbihi çekerek dua etmeye başlamıştı. Yüzünde nur gibi parlak bir ifade vardı ve konuşurken çok anlamlı ve sakin sözler söylemekteydi. O çok iyi bir hoca gibi görünüyordu. Oturun dedi alçak bir tonda. Hepimiz minderlere oturarak okuduğu güzel Kur'an ayetlerini dinlemeye başladık. Burada içim huzurla doluyor. Kurtulacak gibi hissediyordum. Hoca Kur'an'dan okuduklarını bitirerek anlatmaya başladı. Siz anlatmadan ben anlatayım. Dostlarım, yani söylememde zarar yok. Cin dostlarım hepsini bana ayrıntısıyla anlattı. Siz bir gece alkol almışsınız ve bir cahillik yapmışsınız. İçtikten sonra bir yılana zarar vermiş. Sonra ise hiç acımadan öldürmüşsünüz. Yanındaki arkadaşın dedi Ahmet'i göstererek. Arkadaşın da yılanı kuyruğundan tutarak sallamış ve dalga geçermiş gibi hareketler yapmış. Tekrardan beni göstererek ilk gördüğün rüya o cinin ölmesiydi ve ikinci gördüğün rüya seni öldürecekleri mezardı. Siz bilmiyordunuz ama sabah ezanına kadar o cin yılanın bedeninde kalacaktı. Bir büyü için görevi varmış. Bunu yapması kendi kötülüğüdür ve kabilesi de kötü cinlerden oluşur. Yılan bu şekilde ölünce cin bedende de sıkışık kalarak ölmüş. Kabile liderinin çok yakın olduğu için de kabile tümüyle size musallat olmuş. Ama Allah izin verirse sizi bu dertten beladan kurtaracağım. Bu hoca benim düşünceme göre sahtekar değildi. Diğer hoca sahtekardı ve kötü bir şekilde ölmüştü. Düşündüğüm şeyleri okurcasına diğer hocaya gelecek olursak, daha doğrusu büyücüye diye devam etti. O sizi kurtarmayacaktı. Sadece size musallat olacak kabileyi kendine bağlamak istiyordu. Siz muskayı taktığınız zaman hem onun cinlerine kurban olacak hem de size musallat olan kabile onun kölesi olacaktı. Bu şekilde büyük olduğunu kanıtlayacaktı. Ama onun gibi aciz insanlar büyük değildir. Başaramadı ve cinler onu öldürdü. Size daha sıra gelmediği için öldürmediler. İsteselerdi öldürebilirlerdi. Oracıkta intikam alabilirlerdi. Ben dediğim gibi Allah'ın izniyle size yardım edeceğim. Canım pahasına bile olsa bunu yapacağım. Hoca çok farklı malzemeler, aynalar, tuzlar, tütsüler gibi birçok şeyle bir mahkeme açmak için uğraşıyordu. Sonunda mahkemeyi açacağını, Ahmet'in, babamın, benim açacağı çarşafın altına girmemizi söyledi. Ahmet, ben ve hoca mahkeme bölümüne gidecektik. Bu direkt onların alemine geçmek değildi. Onlar ile bizim enerjilerimizin eşleşerek onları bir süre rüya gibi görmemizdi. Koridora benzer garip bir alana gelmiştik. Burası adeta kasvetli bir ortamı andırıyordu. Her yanımızda iri korkunç varlıklar vardı. Gözleri kıpkırmızı, eğri büğrü keskin dişleriyle ürkütücü bir görünme sahiptiler. Onların arasında altı köşeli bir yıldız benzeri çizgi vardı. Çizginin köşelerine iki cin ve bir lider olduğunu tahmin ettiğim cin gelmişti. Cinlerin kanatları ve boynuzları vardı. Diğer cinler onların çevresinde aralıksız dönüyorlardı. Cinlerin alev saçan gözleri bizi daha da ürkütüyordu.
Çevremizdeki varlıklar gözlerini üzerimize dikerek bizi izliyorlardı. Karşımızda korku dolu bir sessizlik hakimdi. Tam mahkeme tamamen açılacaktı ki hala anlayamadığım bir şey oldu. Birden sıçrayarak uyanmış gibi bulunduğum yerden kalktım. Hayal görüyordum sanki. Bunları düşünürken hala hayal mi görüyorum diye düşünür ve idrak etmekte zorlanırım. Hoca ve Ahmet de o sahtekar hoca gibi ölmüştü. Bu nasıl olmuştu? Ne kadar çabuk olmuştu? Anlayamıyorum. Bu yaşanmış olay hastamız tarafından kaleme alınmış ve belki de sorunları anlamamıza yardımcı olmak ya da birisini anlatarak içindeki acıyı dindirmek istemişti. Ne dersek diyelim, hasta olayı anlattıktan sonra bir tepki verip de başka bir şey anlatmıyor. Bu hasta ilk olarak beş yıl önce hastaneye başka bir hastaneden gönderildi. Onun hakkında bilgimiz bu kadar ve sınırlı. Mahremiyet açısından hikayedeki yer ve kişi isimlerini tamamen değiştirdik. Okuduğunuz için teşekkürler. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.